Evet, yeni yeni taşıma skill'leri geliştiriyorum. Yani nedense ben içinde bir çıtır tavuk falan göremedim. ASMR. Hepinize yepyeni bir Narnia günlüklerinden selam. Markete gidiyoruz. Asıl amacım içecek almak ama diğer bir amacım da keşfette gördüğüm BİM'e gelen kurabiye hamuruna bakmak. Bakalım dondurucu bölümünde kurabiye hamuru var mı? Keşfette gördüm. Çok merak ediyorum. Pişince çok lezzetli görünüyor. Umarım tadı da öyledir ve bulabilirim. Eğer başka bulabildiğim değişik şeyler varsa da denemek için alırım belki. Akdeniz bölgesinde yaşayanlar bilir, hava 50.500 derece. Zaten şu güneşli ortamdan belli oluyordur diye düşünüyorum. Aradığım şeyden yok. Bundan denedik. Çıtır tavuklu diyor ama yani nedense ben içinde bir çıtır tavuk falan göremedim. Bundan alacağım ama çünkü genelde dondurma yiyoruz ve külah bulamıyoruz. Gelmişken alayım. Anneme kola bir de. Ben kola sevmem. Evet, gereksiz yere reklam yapmış oldum. Alacaklarımı aldım. Ekstradan bir pişirme kağıdı aldım. Ve onu da yarım saat aradım. Neden küçücük markette pişirme kağıdını bir insan kasa tarafına koyar merak ediyorum. Evet, yeni yeni taşıma skill'leri geliştiriyorum bu arada arkadaşlar, market poşetlerini. Çünkü çok ağır ve kolanın çalkalanmadan eve götürülmesi lazım. Paketi adrese teslim yapıyorum.
Later.
Annem 1000 yaşına da gelse taş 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 taş. Biz hızımızı alamadık. Akşam da bir çıkalım dedik markete. Yani aynı günün akşamındayız. Farklı bir gün değil. Annemin tatlı krizleri geldi.
Ben biraz tazelerini seçeyim de. Dolduruyorum artık. Şunu alayım dur. Biraz
Sararmışından mı koysan? Turşu yapardık.
Aynen.
Bostan patlıcanı. Doğru telaffuz ediyorum değil mi?
Kemer bu arada.
Bostan ne oluyor?
Bostan şöyle bak. Bunun gibi şişman olur bostanlar.
<laughs> Tamam hadi kemer o zaman.
Uzun olmaz.
Bakayım dur, tam kemerlerini alalım. <laughs> Kemer olmazsa olmaz.
Yarına yelpaze düşünüyorum.
Olabilir, evet.
Ben de koyayım bir tane şu. Tam kemer.
Ay o çok.
Anne tam kemer.
Ama bu çok büyük.
<laughs> Emin misin?
Dur bir dakika.
Şu o zaman. Ama bu da güzel değil.
Şu.
Şu.
Evet, bu daha taze duruyor. Küçük duruyor. Ben sanki büyükler.
Alıyorsan al sucuk.
Hangisinden alsam
The next day.
Hello, yarın oldu ve bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sebze tava. İlk defa yapacağım. Bakalım aklımda bir şeyler var. Sebzelerimin hepsini ayarladım bu arada. Sizin için de göstereyim. Burada bütün sebzelerim mevcut. Bunlarla yapacağız. Tadının mükemmel olacağına eminim. Elimin lezzetini geçireceğime inanıyorum. Anneme de sürpriz yapmış olacağım. Bunu yapacağımdan haberi yok. Şu an evde de değil kendileri. Bakalım tadını beğenecekler mi? Bu arada birkaç gün öncesinde dediğimde, birkaç gün önce değil. Dün de bir poğaça denemesi yapmıştım. Çok beğenilmedi ama olsun. İlk poğaça denemem diyebilirim kapsamlı bir şekilde. Daha öncesinde annem hamurunu falan yapıyordu. İçini ben koyuyordum ama dün kendi kendime bir sabah kahvaltısında bir poğaça yiyelim dedim. Gayet de güzel oldu bence bu arada ama neyse. Bu arada bir gün sizinle birlikte de yaparız o poğaçadan.
Bakar mısınız? Hepsini doğradım. Ve burada koyacağımız bir tek şey daha var. Bu da bahçeden taptaze toplanmış çıtlık. Siz yemeklerde kullanmıyor olabilirsiniz ama Akdeniz bölgesinde çıtlık salatalarda ve yemeklerde de kullanılıyor. Ben aşırı bayılıyorum. Şimdiden çok güzel kokuyor. Keşke bu kokuyu alabilseniz. Mükemmel bir şey. Beni alıp buradan bahçeye götürüyor bu koku. Öyle söyleyeyim yani. Bir de burada baharatlı salçalı bir sos hazırladım. Bunu da sıcak suyla özdeşleştirip içine koyacağız. Bu arada ben yağını ekledim. Yağ eklemeyi de unutmayın. Eğer benim tarifime göre şu an bir sebze tava hazırlıyorsanız yağı da ekledim. Burada da bir yemek kaşığı biber salçası, kekik ve nane var. Pul biber eklemedim. Niye diye soracaksınız. Çünkü doğradığım biber aşırı acıydı. Sabah ablam kahvaltıda kullandığı için biliyorum. Ayrıca acı acı da kokuyordu zaten. Şimdi suyumuzu ekliyoruz.
Tepsiye de koyayım ben biraz.
Bakar mısınız? Bayağı iyi oldu sos. Böyle bir kıvam elde etmeniz gerekiyor. Bayağı özeyin suyla. Şimdi içerisine de bizde nar ekşisi sosu var. Nar ekşisi sosu da koyacağım. Siz direkt nar ekşisi falan veya başka bir ekşi de kullanabilirsiniz.
Abartmadan koy. Stop.
Bakalım tadı nasıl olacak. Piştikten sonra görüşürüz.
Later.
Tavamız pişti ve fırından çıktı. Yanında da cacığımız var. Pilav ve cacık ablamın ellerinden. Tava gerçekten çok iyi oldu. Annem de beğendi bu arada. İlk tepkilerini çekemedim ama. Kamera arkasında anne konuş. Beğendin mi?
Efsane olmuş. Ellerine sağlık bebeğim.
Şimdi yerken de tadına bakacağız. Bakalım tadı nasıl. Bakalım tadı nasıl olmuş. Bu arada gayet iyi olmuş. Pilavdan da bakalım.
Gayet iyi olmuş. Tek sıkıntı cacığın tuzu eksik gibi geldi bana ama her şey dört dörtlük vallahi.
The next day.
Allah'ım, baygınlık atakları geçireceğim birazdan. Uğur böceği. Hiçbir şey yok ki bunda. Gel. Gel anneciğim gel. Seveyim seni gel. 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 Şunun tatlılığına bakar mısınız? Yiyeceğim. Gel anneciğim. Gel.
Later.
Burada seslendirme yapmak istedim. Çünkü her gittiğim yerde her dakika, her saniye bir şeyler pişirip bir şeyler doğruyorum. Bu vlog böyle oldu. <laughs> Bu arada bu açıyı çok zor tutturdum. Çünkü anneannemlerde koyacak hiçbir yer yok. Burada tripod da yok. Aslında dedemin kendi yaptığı tripodları var. Ama onları da kullanamadım. Çünkü dikey tripod yapmış canım dedem. Yatayı düşünememiş biraz. Düşünse de o açıyı tam tutturamıyorum. Burada da salata yapıyorum. Bütün hepsi organik desem belki yalan olur ama topladığım bazı ürünler bahçeden. Aşırı lezzetli bir salata olduğunu söyleyebilirim. Keşke siz de burada olsaydınız da kokularını duyabilseydiniz. Gerçekten efsane kokuyorlar. Zaten birazdan da göreceksiniz. Bahçeden çıtlık topluyorum. Bu arada çıtlıktan bahsetmiştim. Tekrardan bahsetmek istiyorum. Bazı yerlerde kadife çiçeği olarak da geçiyor sanırsam. Turuncu çiçekleri var. Buraya fotoğrafını da koyarım. Ben çok seviyorum. Özellikle salatalarda efsane oluyor. Kesinlikle deneyin. Eğer sizin bahçenizde varsa ve yemiyorsanız yenilebilen bir şey. Salataya deneyin. Pişman olmayacaksınız. Bu arada soğanlar cidden gözümü yaktı. Burada zor şartlar altındayım. Sizin için bir de kamera açısı tutturmaya çalışıyorum. Bu arada şu detayı vermedim. Yer sofrası bir kültürdür. Kültürünü İnkar eden de kültürsüzdür. Yer sofrası gerçekten çok önemli bir detay. Yer sofrasında salata yapmam mükemmel bir detay. Burada poz kesiyorum yani. Evet, sandalyenin orada çıkması biraz garip. O tahta bir sandalye. Tahta değil, ahşap bir sandalye. Yani onun bizim için bir maneviyatı, bir değeri var. Gerçekten çok önemli. Büyük büyük babaannemden anneanneme falan diyormuşum. Şu an uydurdum tamamen. Ama ahşaptan bir sandalye, o da bir kültürdür.
Etnik desenli halı da bir kültürdür. Hayır ya, unutmuşum.
Later.
Ondan sonra bana diyor şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Emir ver. Öyle gel.
Sen bunu al. Tamam, ben bunu alırım, ben alır giderim. Ha. Ya Allah ya.
Sen de kendini birden vuruyorsun yavaş yavaş.
The next day.
Ablamın poğaça denemeleri.
Denemeleri değil. Zaten her zaman yaptığım bir şey. Hani bilip bilmeyen de ilk defa deneme bir iki yapıyor sana.
Bence güzel olmuştur. Ay çok sıcak. ASMR. Ben bu ASMR işini çok beğendim. ASMR işini çok beğendim. Artık böyleyim. <laughs> Evet, video buraya kadar da hanımefendiler ve beyefendiler. Buraya kadar izlediyseniz size çok minnettarım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.